Bu sabah çok güzel olduğun için, bu da doğum günün için.
<laughs> Canım benim, keşke her gün doğum günüm olsa da beni böyle öpsen.
Ayıp ettin hayatım, yeter ki sen iste, ben seni her zaman böyle öperim.
<laughs> Biliyorum canım, sağ ol.
Çocuklar uyandılar mı?
Cem'i şimdi uyandırdım. Kızlar da çoktan uyanmışlar. Çaktırmadan akşama bana ne hediye vereceklerini konuşuyorlar galiba.
Uf, ne alsak acaba ablam?
Bence makyaj takımı alalım. Betüş en çok makyaj malzemelerini kullanıyor.
Hayır, o çabucak biten bir şey. Bence kalıcı bir şey alalım.
Haklısın. Mesela ne?
Fosfoslu oyuncak alalım.
Hani arabanın camlarına yapışkan civcivler mi?
Evet.
Ama o pek güzel bir hediye değil.
Ne yapalım, toplam tam 30 milyonumuz var. Paramız anca böyle şeylere yeter.
Benim kumbaramda tam bir seneden beri biriktirdiğim 100 milyonum var. Gerekirse ondan azıcık alırız.
Sahi mi?
Evet ama hepsini değil bak. O parayla babama yük olmadan beğendiğim bir elbise var. Onu alacağım.
Tamam.
Günaydın sevgili kardeşlerim.
Günaydın.
Günaydın.
Ne konuşuyorsunuz bakayım öyle aranızda fısır fısır?
Betüş'e ne alacağımıza karar vermeye çalışıyoruz.
Senin bir fikrin var mı abi?
Ben kadınlara hediye almayı beceremem ki. Tuğçe'ye bir danışacağım.
Ay, Tuğçe ne anlar öyle şeylerden? O sadece kendine ne hediye istediğini bilir.
Sen de biraz para koy. Beraber güzel bir şeyler alalım. Zaten çok paramız yok. Üçümüzünki birleşirse daha güzel bir hediye olur.
Ben sizinle ortak hediye almam. Paranız yetmiyorsa babamdan isteyin.
Ay sonu abi, babamın maaşını almasına daha kaç gün var?
Hiç parası yok mudur?
Yok, sakın sen de gidip isteme. Babam bize bir ihtiyacınız var mı diye sordu. Biz de harçlıklarımızı biriktirdik. Betüş'e öyle hediye alacağız dedik abi.
E benim param yok, harçlığım bitti.
O zaman zaten biz de ortak hediye alamaz mısın? Kaldı mı ortada şimdi oh olsun.
Hay Allah. Bari alacağınız hediyenin üstüne benim ismimi de yazın. Ben sonra payıma düşen neyse size veririm.
Yok ya, çıkarına gelince bizim yanımızdasın. Git Tuğçe'ciğinden borç iste. O sana yardım etsin. Çilek, kumbaramı gördün mü? Ne zamandan beri ortalıklarda yok.
Gel önce kahvaltı edelim, sonra bakarız.
Tamam.
Al bakalım.
Ben başlayayım mı Betüş? Çok acıktım.
<laughs> Olmaz, kardeşlerini bekle, çok ayıp.
Günaydın baba, günaydın Betüş.
Günaydın baba, günaydın Betüş.
Oo, günaydın.
Günaydın, gözün aydın geldiler işte.
Abi kumbaramı gördün mü? Bulamıyorum.
Yo, nereden göreyim ben senin kumbaranı?
Aa!
Ne oldu kızım?
Hiç ayağımı senin ayağına vurdum da.
Çok acıdı mı?
Yok, geçti.
Aa, ben meyve sularını unutmuşum, onları getireyim.
Ben de yardım edeyim. Teşekkürler Betüş.
Of yahu bu Firuze nerede kaldı?
Aa, ben ona cumartesileri biraz gecikebilirsin demiştim. Birazdan burada olur.
İyi de şekerim biliyorsun ben çocukları yalnız bırakıp çıkamıyorum.
E sen çık, ben onlarla kalırım. Merak etme sen. Hadi işe geç kalma.
Öyle mi? İyi. Hadi akşama görüşürüz. Ha bu arada sakın geç kalma biliyorsun. Senin doğum günün ve herkes burada seni bekleyecek, tamam mı? Hadi çocuklar öptüm.
Güle güle.
Sen de çık Betüş. Firuze abla gelene kadar ben kızlara göz kulak olurum.
Aman sanki sen çok büyüksün de bizi koruyacaksın. Asıl sen çık git erkek arkadaşlarınla futbol oynamaya.
Ah, tam zamanında geldi.
Günaydın Betüş Hanım.
Günaydın Firuze. Çocuklar, Firuze ablanız da geldiğine göre ben artık çıkabilirim, değil mi? Ay ay ay. Oh, akşama görüşürüz, tamam mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal anneciğim.
Hadi bay bay.
Aa, aman Allah'ım, Betüş Hanım'ın başındaki bu yıldızlar da ne? Hemen ansiklopediye bakmalıyım. Bunun kesin bir anlamı olmalı.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.